Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber de bugün sizlerle doğal afetler oynuyoruz.
Neyse arkadaşlar.
Yanımda yine kardeşim Ar Cengiz var. Selam ver Cengiz.
Selamünaleyküm.
Cengiz kanka gel. Oh Cengiz, dön dönme dolap var. Gel binelim mi?
Gel gel gel. Burada kanalıma abone e, e, yani arkadaşıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu maymuna abone like atın, maymun muz yesin.
<laughs> Lan aa yeni nasıl?
Lan ayrı bindik, ayrı bindik ya.
Senin ha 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 ha.
Ben aşağıdayım ha.
Bir dakika atlasam ne olur? Hiçbir şey.
Oğlum maymun maymun öldü.
Aa anam.
Maymun geberdi.
Bir dakika. Ne burada tutsam ne olur?
O kız yukarıda lan. Lan ne yapıyorsun?
Aa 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 aa.
Öleceksin. Lan buraya atla, buraya atla, buraya gel gel gel. Atlama sakın.
Ya ben böyle iyiyim kardeş.
Lan asa düşeceksin, asa düşeceksin.
Aa dur bekle bekle.
Ölümcül virüs. Kor korona virüs, korona virüs.
Oha kanka kanka ben neredeyim?
<laughs> Öleceksin.
Ben neredeyim?
Kanka ben geleceğim de oraya.
Ortadayım ortadayım.
O Tamam ben de geleceğim ortaya da korona virüs başladı.
Evet. Bakın nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ay korona virüs başladı. Ah ölüyorum.
Bakın be.
O herkes birbirine hapsırıyor. Yuhuu!
Aa.
Yuhuu! Hapsırıyor. Yuhuu diye hapsırıyor. Maymun bir hapsırıyor, yirmi tane virüs alıyor. Maymun çiçek neydi çiçek, maymun çiçek virüsü mü neydi öyle mi dedi?
Maymun çiçeği. Aynen.
Maymun çiçeği virüsü.
Şu an inşallah sesim sesim kötü gelmiyor videoda.
Julia kızım sakın sallama buraya.
Ne?
C
Ya bilmiyorum. Ne tatil gibi ben otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Bağırma. Bir daha bağırma öyle, şimdi bağıracaklar lan serseniz diyecekler.
Ne olalım? Ne olacak lan? Ana zaten nereden ana ana geldin geldin gitme.
Mama ama Oğlum gelirse ölürüm ben.
Ay. Ha, ha ben ölmedim.
Canım çok az.
Ben ölmedim.
Ya canın gidiyor ama.
Aa gitti. Tamam.
Birisi virüs virüslükten öldü.
Ben hala yaşıyorum.
Hayatta reset reset çek var.
Ne? Ne?
Reset çekerse direkt canın doluyor. Reset çek direkt.
Kanka nasıl hayatta kalmalıydım?
Evet abi reset çek. Direkt canın doluyor öylece.
Çektim.
Cengiz gel yukarı çık.
Diyorum abi.
Cengiz bu maymuna abone like atsınlar mı muz yemek için? Ma maymun geldi sürün.
<laughs> Evet.
Ma may
Hatta böyle bir sosisli. Aynen.
maymun ayak temizleyici.
Ben de ayak. <laughs>
Arkadaşlar Cengiz'in karakteri bu. Cengiz zıpla. Evet bu arkadaşlar karakteri bu onun. Gel Cengiz.
Evet, senin, senin karakter Bacon.
Evet evladım. Bakalım bu tahtadaki otur. Bu tahtadaki soruyu kim çözecek evladım? Şimdi on çarpı on kaç eder? Arif, Ar, Arif, C, Arif sen çık bakayım.
otuz bir. <laughs>
Arif sen çık bakayım. Ki hangisi?
Oğlum.
Cevap ne? Cevap ne?
Eee, düşüneyim. otuz bir.
Nasıl onu kafana vurdun şerefsiz seni.
Aa, beni yapma.
Ne oluyor meteor yağ?
Hadi lan öldüm ama. <laughs> Öldüm oğlum ya. Korktum.
<laughs> Ben oğlum ben son saniyede karşı var ya, ben de beraber ölecektik az kalsın.
Ben öldüm ki. Aa, maymun ölmüş. Yani Fatih Bey.
Ar arkadaşlar bu bu bako kolsuz bak. Bu ne? Oğlum lan Bako V R gözlükte oynuyor lan oyunu.
Hadi lan. Allah mı?
Valla. Valla V R gözlükten oynuyor lan.
Oha.
Oha.
Ha ne ha?
Baba arkadaşlar bakın bakın. Harbi lan yemin ederim.
İsmi ne?
Yemin ederim. H H W H X S ismi ismini neyse.
Evet. Ha, evet. Tamam dedim.
Oğlum V R'dan oynuyor ya. O zengin, bu zengin Amerikalı böyle tam.
Ya otuz bir. Eee, açıkçası de
Nasıl oynuyor ya?
şey işte. Neydi?
Aa kediyi seviyor. Arkadaşlar bu bakalım. Oh yeah.
İntihar edeceğim. <laughs>
Arkadaşlar bakın bakın V R gözlükten oynuyor ya.
O ne diyor?
Kardeşim ben de direkt P G'den V R gözlüğü.
O ben ancak bir yer alırlar ya. O ben ya. Aha maymun. Maymun abi.
Hasar. Nerede söyleyeyim mi?
O yani bu ne var?
Nerede söyleyeyim mi? Gel yanıma. Gel. H H W gibi bir şey vardı ismi. O değil.
Bu mu?
Gel. Aşağıda mı lan? Bu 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 bu. Gel. Gel baba baba bu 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 baba baba.
Ha.
Baksana oğlum eline. Bak. Bir gözlükten oynuyor adam. Fortnite for desen Fortnite dansı yapsın.
Nerede?
<laughs> Desene Fortnite dansı yapsın. Dur değil mi?
Doing Fortnite nine.
Bro Fortnite dance please. Bro Fortnite dance please. Fortnite dans kanka. Lütfen Fortnite dansı.
Hani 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 Fortnite şarkı Fortnite şarkı.
Canım o canım olsun, hayatımda ilk defa V R gözlükten Roblox oynuyor. Lan yüksek çıkma bu arada. Bak sen Cengiz oraya gitti. Deprem bir şey olursa var ya orada çakılıp ölürsün tek daha. En iyisi burada kalmak.
Tamam.
Oğlum, oğlum kilot senin mi?
Arkadaşlar. Yo, benim değil senin.
Oğlum, oğlum sen bu kilotu giysen vücuduna çıkar. Ne oluyor? Volkani.
Aa,
Vol Allah. Cengiz ayvayı yedik.
um,
Allah. Cengiz asla atla. O da adam direkt atladı. Atla atla, kaç kaç kaç, uzaklaş buradan.
tam yok. Tam yok. Ay, tam var. Ay.
O, o bir tanesi gelse ver ölürse tek daha. En iyisi oraya gitmek ha. Lan!
Ananın amına.
Salak mısın? <laughs> Niye oradan zıpladın? Unuttun sanırım oyunu.
Ananı ben bilmiyorum. Şimdi.
O, o,
Ahaha.
o toprak seyleri üzerine tıkla tıkla gidiyorsun zaten, ölüyorsun. Beni izle diyeceğim de izlemiyorum. O, o bir gözlükçü bakon nerede? Öldü mü o? Oh, oh, öldüm ya. Öldüm. Öldüm ya. Ya yapma, yapma. Yapma Cengiz.
<laughs> İnandın mı?
Ya.
<laughs> Kapı çalıyor.
Open the door. Open the door.
Cengiz ittir. İttirek, ittirek.
İttir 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 ittir.
Ah!
Ah!
<laughs> Gülme komşuna gelir basına.
Ya. <laughs>
Yapma.
Kapı çaldı. Kim çaldı? Kim geldi?
İna çok inandırıcı kanka.
Aynen. Araç çıkardı.
Nerede o bir gözlükçü bakan?
En kaçan.
Bir gözlükçü bakan nerede?
En kaçan bir şeyler de e, o bir yanda adamı.
Ya ya çıktı mı ya? Bir gözlükçü bakan çıktı ya.
Ama maymun burada. Maymun burada.
I am monkey. My name is monkey. Monkey monkey.
Oğlum şey değil mi? Bardibek. Kanka Bardibek değil mi? <laughs>
Ne alaka? Baldebek ne alaka?
Ama ben <laughs> sesim Bardibek şey ya.
Ya dur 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 atlama.
Böyle olmuş. Aha. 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 Nereden?
La çıkamadım.
Hadi göreyim.
Oradan kaçma orada. Sakın atlama oradan. <laughs> Atlama. Ayvayı yedim orada da. Hadi ben kum fırtınası geldi.
Ne?
Bana hiçbir şey olmaz.
Şimdi orası çökecek. Oh, Monkey de orada. Monkey, Monkey.
Manşı adam. Neredesin manşı adam?
My Kum fırtınası.
Aa, ananın amına.
Aa!
Ah!
Aa!
<laughs> Öldüm.
Hayır, hayır. Öldüm ya.
Ben de.
O, o ne oluyor oğlum? O, o, oha, o öldü direkt. S çöktü komple. Ya yapma Cengiz.
Tamam tamam. Doğru.
Cengiz gelsene.
Ben de. Heh.
Baksana oğlum, kum fırtına görünmüyor, göremiyorum bile.
İki mi sana?
Ne yapıyorsun kanka? Amacın ne?
İki, iki mi sana? İki mi?
Senin ben.
Hayır. Ha.
Aa, oğlum hayırdır sen?
Gel. Gel.
Sen hayırdır?
O.
Sen hayırdır?
O. Gördün mü?
O o o.
O. Gel gel. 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 O. Hadi hadi hadi.
<laughs>
Ya. <laughs> Ya.
Balon seksen Robux, elma seksen Robux.
Oy. Görüntüye bak.
Elma canatları balon yukarı çıkıyor. Balon daha değerli. on.
Fly yapmaya çalışıyor.
Aha Pepsi var. Pepsi.
Pepsi. Boykot.
Pepsi adam var burada. Onu ittirmeye çalışıyorum.
Boykot adam var.
Ay ittirdim.
Boykot.
Asa ittirdi Pepsi adamı.
Gel senin için.
Panda Ninja. Oha isme bak. Panda Ninja. Bin, bin altı yüz üç kere hayatta kalmış.
Ya.
Oyun. Lan. Lan oyunda Panda Ninja var.
Yani. A. Evet.
Oğlum. Bu dünyanın en iyi hayatta kalıcılar. Ya yok sen olabilir bu ya.
Ne? Ne? Ne olabilir?
Hmm. He, seni de anladım. En iyi hayatta kalıcı değil pardon. Şey ya adamlar ne kadar hayatta kaldığını gösteriyor.
Ne?
Oh. Cengiz.
Miko.
Cengiz kanka yeri ne, ne deniyordu lan? Bunlar ne deniyor? İsmini unuttum bunların.
Bu mu? Bu.
Yok neredesin?
Ne bu?
Cengiz neredesin?
Bu var ya. Şey. Ne ne?
Ola oraya çıkma.
Ne?
Geri in in in. İn oradan. Sana ölüyordun.
Aynen.
Bu ne bu ne ne ne?
Ah. Ne ne? Aa, Allah bunlar ne yapıyor?
Karavan mıydı?
Bunlar ne yapıyorlar? Tövbe tövbe. Abi.
Hayır ya.
Oğlum ya.
Gel kardeşim.
Tövbe.
Kardeşim yeni evime hoş geldin. Biraz dar gibi ama burada sizi gibi de tuvalet de olabilir. Cengiz buraya gelmeden tuvaletimi yapıyor.
Hayata.
Deprem. Kurt cake.
Lan!
Deprem.
Lan!
Oğlum.
Hayır üstüne çıktım.
Seni süremiyorum.
Ananın başını, saçının başını, elini elini elini.
Çöküyor. Orada adamlar geç. Aa maymun yukarıda mahsur kaldı. Maymunu kurtaralım.
<laughs>
Maymunu kurtaralım aga.
Öldüm.
Öldün mü sen harbi?
Evet.
Ya yapmam. <laughs> Biraz komik şeyler ses çıkarsana Cengiz.
<laughs>
Komik bir şeyler. Komik varsa.
Bir. Tamam.
<laughs> Maymun öldü.
<laughs>
That shit is bananas.
Dur bir tane şey vardı. Benim telefon çalıyor, Nokia sesi geliyordu.
Bakalım. Tamam. Ulan. Bas bakayım.
Dede maymun öldü dede.
Öldü mü? Ah be.
Dede maymun öldü. <laughs> Man, var var mı sesi?
<laughs> Yok ki. Yok ki.
Cengiz çöktü burası.
Lan tamam ki. Aa, yok ki.
Lan altında ezildim, altında ezildim.
Aferin.
On olur, üç üç yüz altmış attım yerde.
Evet. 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 Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben de yapasım var ya.
Ya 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 ya.
Telefon çalıyor, bir dakika.
Ya. <laughs> Ya. Ne yapalım?
Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Aga orospunun evladı seni.
Ho.
Oh no, gringe.
Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Aynen kardeşim alet kaldı.
<laughs> Komi biraz şey yap. Oo bu, bunlar yoktu lan eskiden. Ay yeni geldi. Gel Cengiz. Cengiz gel. Rokete bineceğiz.
Allah Allah öyle mi olmuş kanka?
Rokete bineceğiz oğlum.
Tamam tamam benim.
Sen rokete bin.
Ay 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 ay.
Roket.
Lan.
Cengiz rokete bin. Cengiz rokete bin.
Evet geliyorum tamam.
Bindim. Bin. Bensiz gideceksin. Görüşürüz. <laughs>
Ne oluyor lan?
Cengiz bindim rokete.
Evet.
Evet.
Benim.
Şimdi uçması lazım. Niye uçmadı?
Orospu çocuğu Ahmet Konca.
Ne?
Lan yanlışlıkla oldu.
Kanka YouTube'dan falan yeme ama.
Arkadaşlar yanlışlıkla ya oldu ya. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Oha yeni gelmiş bu.
Ne oluyor?
Ne oluyor o? Aa!
Ne oluyor lan?
Ha dur.
Aa sen daha devam ettin. Gel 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 tamam.
Aa ne oluyor? Ne oluyor?
Lan. <laughs>
Ben öldüm. Aa!
Lan ne oluyor?
Aa!
Çöktü.
Aa bu çığ felaketi. Evet abi biliyorum, çığ felaketi bu. Ama ama ben yeni fark ettim.
Öldüm.
Bilmiyorum, eskiden bunlar yoktu ha. Aa evet arkadaşlar, bugün belgesel film yapıyoruz. Ma küçük bir ma küçük bir maymun dağa çıkmaya çalışıyor ama kar kar şey yüzünden çıkamıyor.
It's me, Mario.
Cenk, Cenk ben Discord'a girip yapıyorum da hızlıca. Seni seni gör, biraz görmüş olabilirler, sorun olur mu?
Ne? Ha. Görsün ha. Yok.
Benim kapı çalıyor.
Aynen kardeşim bırak sen ya. Discord'umu gösterebilirsin. Sıkıntı yok. Tamam.
Sektöre hoş
Yani.
Hoş gel.
geldin.
Bana.
sekiz Mart gününde kadınlara su satmıyor musunuz? Niye? Sizi teşhir ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Aynen şişti. Gel gel gel.
Cengiz.
Ah. Evet.
Roket lan ölüyordum az kalsın. Cengiz rokete bineceğiz.
Değil mi? Ha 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 ha.
Cengiz rokete bindin mi? Rokete bin.
Biliyorum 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 biliyorum. Bileyim bileyim bileyim. Ben bilmek.
Neredesin?
Aşırıcı. Aa, oturdum bir yere. Bilmiyorum.
Arkadaşlar çalışırın. Arkanıza çıkıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar aya çıktık şu an, aya çıkıyoruz. Mükemmel.
Evet. Spiderman olmaya gidiyoruz. <laughs> Hayır. Hayır. Ya ananın. <laughs> Sen zamanında yaptın. Sen de zamanında yaptın. Sen ananı sen.
Ya ben ben öldüm ya.
<laughs>
Beni öldürme! Öldürme!
Usta lan.
Babalar sözünü tutar.
Women.
Telefon çalıyor, bir dakika.
You wanna get loud in this shit?
Ya bir daha öyle saçma şey mi oldu?
Oh my god, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
İmparatorumuz niye böyle
Oha! Oha bakın ne yapıyor ya?
Geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik işlerle uğraşıyor?
Oğlum yapma bir daha öyle saçma.
Tamam tamam.
Hmm.
Arvadını siktiğim. Ben şimdi yola çıkıyorum. Dağlardan. Şimdi
Siktiğimin pezevenki orospu çocuğu pezevenk seni. O kel
Ne oldu?
Hakan abi sen manyak mısın Hakan abi?
Geri istiyorum.
Aynen kardeşim.
Öl ya.
Açık.
Geber ya.
Allah Ölür.
Altına sıç ya. Altına
Ne sen sen hani hani
sekiz Mart gününde kadınlara su satmıyor musunuz? Niye? Sizi teşhir ediyoruz böyle.
<laughs> Ne oluyor?
We do not care.
Cengiz neredesin? Cengiz, Cengiz, Cengiz gel oğlum, sen uğraşma. O video çekiyoruz ya, Roblox oynayacağız.
Ha tamam.
Unuttun sanırım.
Evet.
Cengiz, a, Cengiz ara kardeşin ara, kamyon sürecek diye de süremedim. Aha araba araba.
Tamam bulamayacağım.
Gel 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 bir, o sürülmüyor. Gel Cengiz benim arabama bin. Lan ne olur? Çarpısı çarpısı var çarpısı arabalar. Gel bin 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 bin. Benimki ne bin? O benimki değil.
Aa tamam Habibi. Tamam Habibi.
Benimki sarılı, benimki sarılı ha.
Tamam Habibi. Geliyorum.
Binsin. Yukarıdan bineceğim. A abi biraz drift göstersin. Dur. Bak bak bak. Bekle aç ya.
Lan. Doğru. Habibi.
Come to Dubai. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Kanka Habibi.
Habibi come to Dubai.
Mosh pit, shaka bra.
Ne? Hadi bakayım.
Shut the fuck up!
Tamam.
Can I put my balls in your jaw? Your jaw. Balls in
Bence e, Cengiz bunu bittikten sonra videoyu sonlandıralım çünkü bayağı olmuş zaten.
Oo tamam o zaman.
Sana da günaydın kardeşim.
Havali. Ama
Kontrol Osimhen aldı önüne. Osimhen vurdu, iki oldu. Victor Osimhen.
o ne oldu? Dur. Aa, Cengiz. Cengiz lan ara, adam arabaya atmaya çalıştım da.
Hayat çekilmez hiç bazen.
Sonra lan lan ben burada kaldım.
Ha,
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım içeride.
Nasıl lan?
Lan ikimiz de burada kaldık. Gel. Arabaya binelim.
Yok.
Arkadaşlar nasıl becerdik lan? Aa! <laughs> Neredeyiz? Lan Cengiz lan.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Neyse hadi videoyu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar biraz komik olarak biz öyle bir şeyler yaptık değil mi? Değil mi Cengiz?
Hayır kardeşim. Hayır kardeşim. Evet kardeşim.
Biraz biraz oyun, oyunu biraz oynadık. Hadi umarım videoyu sevmişsinizdir. Like abone olursanız Ceng Cengiz'e kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Hakikaten.
Like abone olursanız biz Cengiz'e böyle videolar çekeriz belki, değil mi Cengiz?
Evet. Evet.
Hadi sizi seviyoruz değil mi Cengiz?
Evet. Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ve bye bye.
Sizi seviyorum.